Eyyem sana bir sorum vardır. Lozan'ın sırrını açıver bana. Gizli maddeleri bizi yordu. Erdoğan'a engel mi söyle can cana. Erdoğan'a engel mi söyle can cana.
Dayı bu Lozan'ı çok merak ettin. Gizli madde diye havaya girdin. Erdoğan'a engel değil yanlış ettin. Bahane aramak yaraşmaz sana. Bahane aramak yaraşmaz sana. Yüzyıl doldu artık kırıldı zincir. Kalkınma yolunda açıldı bir bir. Bol petrol fışkırı oluruz zengin. Söyle bu bolluklar gelmez mi bana? Söyle bu bolluklar gelmez mi bana? Yüzyıl diye süre yoktur Lozan'da. Zenginlik zaten var bizim vatanda. Bor çıkar petrol var nice bir yanda. Hayal kurup durma bak şu cihana. Hayal kurup durma bak şu cihana. On iki adayı verdik gavura. Abdülhamit Han'ın ruhu ahvura. Avrupa bölmüş bizi düştük sonra. Bu zulmü yapanlar gelmez mi sona? Bu zulmü yapanlar gelmez mi sona? Adalar meselesi başka bir konu. Lozan'ı barıştırma bilmezsin onu. Tarih okumadan vermezsen hükmü. Cehalettir bizi düşüren dona. Cehalettir bizi düşüren dona. Artık uçuşa geçecek vatan. Lozan'ın bağları çözülür inan. Türkiye'm yükselir buluruz zaman. Katıl sen de benle bu tatlı düşe. Katıl sen de benle bu tatlı düşe. Yeğen der ki hayallerden uyan, gerçekleri görüp doğruyu an. Lozan'la değil bilgiyle kalkın. Cehaleti atıp da gel bu başa. Cehaleti atıp da gel bu başa.